Herkese merhabalar. Bugün birlikte Bruder Mercedes Benz Ambulans Aracı ve Ekibi isimli oyuncağın incelemesini yapacağız. Ambulans aracımız ve ekip olarak geçen Bworld karakterimiz burada. Öncelikle turuncu renkler oldukça yakışmış. Beyaz ve turuncu güzel olmuş ve karakterimizden başlayalım. Karakterimizin şapkasını çıkartabiliyoruz. Bazı Bworld karakterlerinde yelek çıkabiliyor ama bunda yelek sabit, yani yeleği çıkartamıyoruz. Sadece şapka çıkabiliyor. Özellik olarak diğer Bworld karakterleriyle aynı. Yani ayaklarını katlayabiliyoruz. Kollarını da yine katlayabiliyoruz. Sağa sola bir miktar hareket ettirebiliyoruz. Yukarı aşağı hareket ediyor. Yani güzel, klasik Bworld karakteri. Bunu kenara alıyorum. Ambulans aracımızdan devam edelim. Yandan görünümü, arkadan görünümü, diğer taraftan ve de önden görünümünü görüyorsunuz. Oldukça güzel bir ambulans aracı diyebiliriz. Özelliklerine geçmeden önce arka kapağını açıyorum. Çünkü içerisinde ekstra parça olarak söyleyebileceğimiz bir sedye var. Sedyeden başlayalım. Sedyeyi çıkardım. Gördüğünüz gibi turuncu ve gri renklerden oluşuyor. Bu sedyenin şu kısımda buraya yerleştireceğimiz karakterleri tutan bir parçası vardı. Ancak bu sedyede o parça kırıldı. O parça için yeni parça talebinde bulundum. Yeni parça ise şöyle bir poşette geldi. Şimdi çıkartalım içinden. Yeni sedyemiz bu şekilde, ancak renkleri tabii ki bundan birazcık farklı olarak gelmiş ama özellik bakımından aynı. Şu kısımdaki kırılan turuncu parça aslında şu parçamız. Buraya yerleştireceğimiz karakterleri tutmaya yarıyor. Örneğin birlikte gelen Bworld karakterini deneyelim. Şuraya yerleştirip bu şekilde sedyeyi hareket ettirebiliyoruz. Sedyenin tekerlekleri sabit, yani dönmüyor ama yukarıya ve aşağıya indiğinde kilitlenme özelliği var. Şimdi karakteri çıkartıyorum. Bunu kenara alıyorum çünkü orijinal sedyesi bu. Sadece üst kısmı kırık. Onun da ne işe yaradığını zaten gördük.
Bunu yeniden yerine koyuyorum. Kapağını kapatalım ve de ambulans aracımızı incelemeye geçebiliriz. Önde birçok Bruder oyuncağında gördüğümüz çıkarıp takılabilen bir aparat var. Bu aparat sayesinde buraya farklı modüller takabiliyoruz. Örneğin çekici aparatını takabiliriz. Şöyle yandan bakacak olursak kapıları açılabiliyor. Benzer şekilde diğer tarafında da kapılar açılabiliyor. Şöyle içeriden bakalım. Bu kısma Bworld karakterlerimizi yerleştirebiliyoruz. Hatta deneyelim. Ayaklarını katlıyorum biraz. Kollarını da biraz yukarıya alalım. Evet, koltuğa kolaylıkla oturtabiliriz. Hatta elleriyle direksiyonu da tutturabiliriz. Gördüğünüz gibi son derece yakıştı. Ayrıca yanda bir kapısı var. Bu kapıyı şuradan tutarak açabiliyoruz. Açtıktan sonra şu kısımda bir merdiveni var. Bunu aşağıya alıp karakterlerin binmesini sağlayabiliriz. Tabi kapıyı kapatmak için bunu yukarıya almalıyız. Arkasında açılabilen iki tane kapısı var. Biraz önce de açtık. Şu kısımdan tutup çekerek açabiliyoruz. İç kısmını görüyorsunuz. İç tasarımı oldukça güzel yapılmış. Dolaplar var. Şurada turuncu açılabilir bir dolap var. Ona da bakacağız şimdi. Önce bunları geri alıyorum. Bir de açılabilir olarak üstteki kapağı açabiliyoruz. Tabii önce üstten bakalım. Üstten görünümü. Şu kısımdan tutarak bu kapağı çıkartabiliyoruz. İç kısmını buradan daha net görebiliriz. Bu arada sedye yerine sabitleniyor. Şöyle yapalım. Şu turuncu kapağı böylece açabiliyoruz. İçine istersek çeşitli malzemeler yerleştirebiliriz. Sonra tekrar kolaylıkla kapatabiliyoruz. Bu da oldukça güzel bir özellik. Yeniden eski haline alıyorum. Yan kapıyı kapattım. Üst parçanın takması da son derece kolay. Önce kapıları kapatalım. Şöyle yan çeviriyorum. Öncelikle bu kısma takıyoruz. Şöyle. Sonra hafiften bastırmamız yeterli. Üst kısım kolaylıkla takılacaktır.
İç kısımdaki tasarım demiştim. İç kısımda şuralarda da dolaplar var. Şu kısımda oturacak bir bölme var. Şöyle biraz daha yakından alayım. Ancak buradaki dolaplar tabi açılamıyor. Tek bir tane dolabımız açılıyor. Biraz da şöyle bakalım. Evet, iç kısmının tasarımı aslında güzel. Zaten fiyatı da benzer oyuncaklara göre birazcık pahalı. Yani bu model Mercedes-Benz model oyuncaklara göre pahalı. Çünkü iç tasarımı biraz daha uğraşılmış, üzerinde çalışılmış. Şimdi sedyeyi yeniden çıkartıyorum. Sedyeyi kendimize doğru çektiğimizde yerinden çıkartabiliyoruz. Şurada kızakları var. Bu kızaklara tam olarak oturtursak ve biraz ittirirsek yerine sabitleyebiliriz kolaylıkla. Kapaklarını kapatalım. Önce bu kapağı kapatıyoruz. Üzerine şu kapakla birlikte kilitliyoruz. Ayrıca ses ve ışık özelliği var. Birçok Bruder oyuncağında sesler ve ışıklar üzerine sonradan monte edilebilir olarak geliyor. Ancak bu oyuncakta ses ve ışık sabit. Yani tabi sökebiliriz tornavida ile ama üzerinde sabit olarak geliyor. Yani diğer Bruder oyuncaklarını yıkayabiliriz ama bunu doğrudan suyun altına koyup yıkayamayız. Çünkü şu kısımdaki mekanizma zarar görebilir. Işıkları şu mavi olanlar dört tane burada da var. Düğmeleri ise şunlar. Bu düğmelere basarak biz ses ve ışıkları çalıştırabiliriz. Şimdi sırayla deneyelim. Birincisini görüyorsunuz. İkincisi siren. Üçüncü siren. Ve de dördüncüsü. Işıkları da fena değil. Yanıp sönüyor. Güzel. Evet, kapatıyorum. Evet, aynı butona ikinci kez bastığımızda ışıkları kapatabiliyoruz. Bununla birlikte aslında bu oyuncağın içinde olmayan ama ekstra olarak satılan çeşitli parçalar var. Örneğin bu karakterimizle kullanabileceğimiz, çıkartalım, bir çantamız var. Bu çantayı Arka kısmında koyacak bölümü var. Oraya koyabiliyoruz. Şu kısımlardan ittiğimizde açabiliriz. Bu karakterimizin yine çantasına koyabileceği şu şekilde parçaları var. Bunları farklı bir oyuncak ile satıyorlar. Kapattım. Yani birlikte kullanılırsa oldukça güzel olacak. Şuraya koyabiliriz mesela. Yine başka bir Bworld karakteri alıp bunu da ambulansımızın arka kısmında kullanabiliriz. Çünkü şu kısımda da oturacak bir bölüm var. Hatta bu kısmın yanlarında tutacak, yani karakterin tutması için yapılmış bölümler var. Elleriyle bu kısımlara da karakterimizi tutturmamız mümkün. Benzer şekilde koltuk değneği aparatları var. Bunu da yandan bakalım. Şu kısımdaki bölüme takabiliyoruz. Hemen ileride yeri var. Buraya kolaylıkla yerleştirebiliriz. Tabii üstten yerleştirsek biraz daha rahat olacak gibi. Hemen bakıyorum. Evet, biraz bastırdıktan sonra buraya oturtabiliyoruz. Bunlar da buralarda kullanılan ekstra aparatlar. Evet, bunu da yerleştirdim. Fena değil, oldukça güzel. Yine alçı olarak kullanabileceğimiz parçalar var. Karakterlerimizde bunları kullanabiliriz. Örneğin ayağı için kullanalım. Bu şekilde çeşitli oyun kurguları yapabiliriz. Çıkarması da oldukça kolay. Birazcık tabii ilk defa denediğim için biraz sert. Biraz kendime doğru çekiyorum. Evet, çıktı. Gördüğünüz gibi güzel sağlık ekipmanları var. Bunları alıp istersek kullanabiliriz, oynayabiliriz. Çeşitli oyun kurguları yapıp arkadaşlarımızla birlikte eğlenceli zaman geçirebiliriz. Bu da Bruder'in oldukça güzel oyuncaklarından bir tanesi. İsterseniz tercih edebilirsiniz.